Merhaba arkadaşlar, viraj sorusuyla karşınızdayım. Sorumuzda R yarıçaplı virajı araba V hızıyla giriyor. Araba virajı güvenli bir şekilde aldığına göre. Öncelikle arkadaşlar viraja giren arabayla ilgili şu hatırlatma yapalım. Çemberin merkezine doğru sürtünme kuvveti ve dışarıya doğru da M çarpı A M V kare bölü R'nin olduğunu düşünelim. Burada sürtünme kuvveti arkadaşlar M V kare bölü R'ye eşit olacak. Aynı zamanda sürtünme kuvvetinin de merkezcil kuvvete eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada arabaya virajı aldıran merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetidir. Ama sürtünme kuvvetinin de pik değerinin K çarpı N yani K M G olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla arabanın virajı alabilmesi için M V kare bölü R'nin pik değerinden küçük ve en fazla pik değerine eşit olması gerektiğini hatırlatalım. Birinci öncül e, sürtünme katsayısı hangilerinin artması arabanın merkezcil kuvvetini arttırır diyor. Sürtünme katsayısının artması pik değerini arttırır ama sürtünme kuvvetini artırmaz. Arabanın kütlesi artarsa, evet arabanın kütlesi artarsa merkezcil kuvvet artar. Arabanın çizgisel hızı artarsa evet merkezcil kuvvet artar. Virajın yarıçapı artarsa merkezcil kuvvet azalır e, diyebiliriz. Burada doğru cevap iki ve üç olacak.